Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. ÖSYM'nin tüm soru tipleri bölümümüzden devam ediyoruz. Çok fazla yorum geldi. Hocam bu bölüm devam etmeyecek mi? Hiç merak etmeyin, edecek. Bütün konuları tek tek irdeleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en son sözcük türlerine bir giriş yapmıştık. Zamirleri halletmiştik. Bugün de sıfatlarla devam ediyoruz. Her bir video, her bir konunun tüm soru tiplerini içermektedir. Bu nedenle son derece de önem arz etmektedir. Bu videolar niye önemli? Siz konuları bitirdiniz, evet, ama so- test çözüyorsunuz. Bazı soru tiplerinde kafanız karışıyor. Orada ne yapacaksınız? Ben nasıl bakıyorum? O soruya çözüm tekniklerim nelerdir? Bu derste bunu göreceksiniz. Ve bundan sonra Türkçe'de yapamayacağınız soru kalmayacak ve kırkta kırka doğru tam gaz ilerlemiş olacaksınız arkadaşlar. O zaman hazırsanız efsane bir ders sizi bekliyor. Hadi başlayalım bakalım. Arkadaşlar sıfat nedir? Önce kısaca bir hatırlatayım mı? İsmi etkileyen sözcüktür. İsmin önüne gelir. Bu yüzden ona ön ad da diyebiliriz. Çünkü ismi etkiliyor direkt. Ve biz niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Niteleme sıfatlarında isme sorduğunuz nasıl sorusuna cevap al- almış oluyorsunuz arkadaşlar. Nasıl öğrenci? Başarılı öğrenci. Nasıl kazak? Güzel kazak. Nasıl masa? Kırık masa. Ya da renk, mesela bir şeyin rengini de belirtebilirim. Yeşil e, bardak mesela diyorum. Ya da işte başarılı e, çocuk diyorum. Bir nitelik, bir durum ya da bir şekil noktasında bir ismi etkilediğiniz takdirde ona niteleme sıfatı dersiniz ve isme sorduğunuz nasıl sorusuna da cevap vermiş olursunuz arkadaşlar. İkincisi ise belirtme sıfatları. Belirtme sıfatlarında yaptığımız şey nedir hocam derseniz burada da arkadaşlar işaret sıfatları olabilir. İsmi işaret yoluyla etkilerim. Bundan bir önceki konumuz biliyorsunuz zamirlerdi. Zamirlerle karıştırmamanız bu noktada çok önemli olacak. Bu kalem mesela işaret sıfatı, öteki öğrenci işaret sıfatı. Yani buradaki noktamız ismi etkilemesi gerekecek. Yine belgisiz sıfatlar olabilir. İsmi belli belirsiz etkileyebilirsiniz. Adlaşmış sıfat olabilir. İsim düşerse sıfat adlaşır. Soğuklarda dışarı çıkma aslında kastettiğim soğuk havalardır. Dolayısıyla isim düştü ve sıfat adlaştı. Soru sıfatlarımız ismi soru yoluyla etkilerken sayı sıfatlarımız ismi sayı yoluyla etkiler. üç elma, beşer sandalye gibi sayı yoluyla etkileme durumu söz konusudur. Şimdi gelin soru tiplerimize bir bakalım. Tip bir. ÖSYM neyi nasıl sorar? Biraz da bunları da görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Sıfatlar çekim eki almaz diyor. Size böyle bir bilgi veriyor. Ama diyor ki aşağıdakilerden hangisi buna örnek olamaz diyor. Tamam mı? Olanları veriyor ama siz olmayanları buluyorsunuz. Şimdi burada yapacağınız şey ne? Birinci adım şu arkadaşlar. İsmi etkileyen bir sözcük bulacaksınız. İsmi etkileyen sözcük sıfattır. Cebimde mi bu? Evet, cebimde. Sonra Bunun çekim eki almasına bakacaksınız. Bu güzelim öğrenciler Türkçe'de tam yapacak ve sizler değil mi bunlar? Nasıl öğrenci, güzelim öğrenci ismi etkiledim mi? Etkiledim hocam. İşte burası niteleme sıfatı mıdır? Evet. Peki bu sıfat çekim eki aldı mı? Gelin bir buna bakalım. Güzelim, benim güzelim diyebiliyorum. İyelik midir? Evet hocam, iyeliktir. İşte arkadaşlar burada iyelikle birlikte bir niteleme sıfatı almış olma durumunuz söz konusu oldu. Peki geliyorum tip ikiye. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat isimden sonra kullanılmıştır? Mükemmel bir soru olmaz mı? Sıfatlar hep ismi etkiler. Dersin başında da söyledik. Ama istisnalar olamaz mı hocam? Tabii ki olur. Gel bir bakalım nasıl bir istisna yakaladım. Sıfat isimden sonra kullanılsın. Bazen fırtınaydım, kendine aşık deli. Bakın deli fırtına mıdır aslında bu? Evet. Ama ne yaptım? İsmi önce kullandım. Buradaki nitelik ondan sonra geldi. Aslında normalde deli fırtına olması gerekiyor idi. Değil mi arkadaşlar? Peki geliyorum tip üçe. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat bir sıfat tarafından belirtilmiştir? Çok güzel bir soru. Önce ne yaparım biliyor musunuz? Birinci adım. Önce bir adlaşmış sıfat bulurum arkadaşlar. Yani ismi düşürürüm. Sonra bir bakarım onun önünde bir onu etkileyen bir nitelik var mı? Gelin bakalım. Akif ne diyor? Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Aslında kastettiğim çılgın insan değil midir hocam? Evet, isim düştü. Sıfat adlaştı. Burada bir adlaşmış sıfat var. Ama aynı zamanda bunu da bir niteleme sıfatıyla, e, hatta pardon, soru sıfatıyla etkiledik mi? Evet, etkiledik. Yani bir adlaşmış sıfat başka bir sıfat tarafından etkilenmiş oldu. Bu tarz soruları gördüğünüzde çözüm tekniğiniz bu olsun arkadaşlar. Evet, tip dört ile devam ediyoruz arkadaşlar. Gelin bir bakalım aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat ve zarf birlikte kullanılmıştır? Bazen böyle sorular geliyor. Bu soru tipinde size nacizane bir tavsiyem var. Derecelendirme zarfı hemen aklınıza gelsin arkadaşlar. Olur mu? Yani sıfatla birlikte bir derecelendirme zarfı kullanacağımız aklımıza gelsin. Çok konuşan insanların yaptığı en iyi şey sözcük israfıdır. Bakın nasıl şey, iyi şey değil mi? Burada bir ismi etkiliyorum. Dolayısıyla bu bir sıfat. Daha sonra en dediğim zaman artık onu derecelendiriyorum. O zaman bu ne oluyor? Derecelendirme zarfı oluyor. Dolayısıyla bu cümlede ben hem derecelendirme zarfı, yani hem zarf hem de sıfat kullanmış oluyorum arkadaşlar. Geliyorum tip beşe. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtme sıfatı kullanılmıştır? Belirtme sıfatı dediğimiz zaman niteleme sıfatı dışındaki o nasıl, isme sorduğunuz nasıl sorusu dışındaki her şey aklınıza gelsin arkadaşlar. Ne olabilir? Sayı sıfatları olabilir, belgisiz sıfatlar olabilir, tamam mı? Bunlar aklımıza gelecek. Hangi soruları soracaklarmış? Y K S D. Söylerken genelde biz Y K S diye böyle şey yapıyoruz ama Y K S diye okuyoruz, tamam mı? Bu aklımızda bulunsun. K sesi yok Türkçe'de. Hangi soruları derken arkadaşlar burada zaten bir soru sıfatını kullanmış oluyorum.
O takdirde aslında bütün soru sıfatları da belirtmedir demiş oluyoruz burada. Peki hadi tip altı ile devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisi isim tamlamasının sıfatıdır? Ne demek hocam bu? Bir tane isim tamlaması bulmanızı istiyorum ve onun sıfatını da görmenizi istiyorum. İki konuyu birleştirdik. Tek boyutlu bakış açısı iyi değildir. Şimdi arkadaşlar bakış açısı dediğim zaman burada bir isim artı isim var mı? Var. Burası ek almadı, burası aldı mı aldı. O zaman ben buna belirtisiz diyebilir miyim hocam? Derim. Tamam. Tamlamayı buldum. Peki etkiledi mi? Ona da bakmamız gerekiyor. Nasıl bakış açısı? Tek boyutlu. Evet, etkiledi. O zaman ne diyorsunuz arkadaşlar? İsim tamlamasının sıfatı olduğunu görmüş oluyoruz diyorsunuz. Peki. Geldim tip yediye. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan belgisiz sıfat gerektiğinde miktar zarfı olarak kullanılabilir? Mükemmel bir soru olmaz mı? Sana diyor ki bir tane bana belgisiz sıfat bul. Ama başka bir bağlamda onu sen zarf olarak kullanabilirsin. Bu da aklında bir bulunsun diyor. Gelin bir bakalım arkadaşlar. Fazla mal göz çıkarmaz derdi hep. Evet, işte burada. Bakın şimdi mal isim değil mi? Nasıl mal? Fazla mal. Evet, bu bir belgisiz sıfat. Çünkü ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bir belgisizlik durumu var. Peki ben artık bu fazla kelimesini zarf yapabilir miyim? Miktar zarfı yapabilir miyim? Evet. Bugün fazla çalıştı. Bakın miktar zarfı. Çalışmak, hareket, ne kadar çalıştı? Fazla hareketi etkiledim ve miktar zarfını görmüş oldum arkadaşlar. Peki tip sekize geliyorum. Son tip, son tipimiz artık. E, aşağıdaki cümlelerin hangisinde sız siz ekini alan sözcük sıfat görevindedir? Bakın sız siz ekini alıyorsa genelde yapım ekidir zaten, değil mi? Artık bunu alacak ve ismi etkileyecek. Bizden bunu istiyor. Gelin bir bakalım. Kültürsüz insanlarla ilişkiyi kesti. Arkadaşlar insan isim mi? Evet. Nasıl insan? Bakın soruyorum. Kültürsüz insan. O zaman bu bir niteleme sıfatıdır. Peki. Aynı zamanda yapım ekini de almış mıdır? Evet. Kültürden kültürsüz bir adet de yapım eki almış. Bu sıfata biz türemiş sıfat da deriz değil mi? Bir sözcük yapım ekini alıyorsa direkt olarak türemiştir dersiniz arkadaşlar. Peki bugünkü dersimiz bu kadardı. Bu dersleri beğeniyor musunuz? Nasıl? Çok fazla yorum geldi ama geneli de bilmiyorum açıkçası. Hocam işte o ÖSYM soru tipleri tekrar gelsin. Bir oynatma listesi de yapacağım arkadaşlar bunlarla ilgili. Aslında bu videolar bizim için şunu da göstermiyor mu? Biz baştan şu an bir tekrara da geldik. Full tekrar videomuz gelecek. Evet, tek bir e, videoda biliyorsunuz her sene yapıyorum onu. Bir saat, bir buçuk saatlik oluyor. O ayrı, o duracak. Ama burada bizim anahtar noktamız ne? Her bir konuyu soru tipleriyle görüyoruz. Yani şu şekilde gelir, bu şekilde gelir. Sana böyle sorarsa bunu yapacaksın. O yüzden arkadaşlar eğer diğer videolarını da izlemediyseniz biliyorsunuz ki yapıyla başlamıştık. Onu da mutlaka izlemenizi öneririm. Peki bugünlük dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yeni gelen derslerden haberdar olmak için kanala abone ol- olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.